Bir kadın vardı, yüreği yangın yeri. Bin bir hicran saç uçlarında ve gün gamze gamzeydi avuçlarında. Haykırdı bütün gerçeği sokaklara. Çarşı pazarı dolaştı sedası. Duyulmadı narası. Ve umutları yüzünde gamze gamzeydi, acıları gün karası. Gitti geldi caddeler boyu, günleri yudumladı zehir zakkum. Yorgunluğu prangaydı ayaklarında. Umudunu serpti bin bir hicranla Safa Merve arası. Bir kadın vardı, içinde bir evlat yarası. Dolandı caddelerde bir başına. Çaresizdi sesi, nefesi. Ve gün gamze gamze vuruyordu gözyaşlarına. Ansızın sesini çaldı duvarlar. Ve yalnızlığı gamze gamzeydi. Artık duyulmaz oldu naralar. Bir kadın vardı, her sabah yollara döke döke giderdi yüreğindeki ateşi. Bir umuttu, sesinden beslenirdi yavrusu. Gün gamze gamzeydi, bölük pörçüktü dünü günü. Bölük pörçüktü gece uykusu. Ölüme yatmıştı sevinci, neşesi. Bir kadın vardı, kanatsız bir melek. Boynu bükük, canı yangın, gamzesi solgundu. Sustu ansızın kadın, sesi yok artık bu feryadın. Zaman Nuh'tan kalma bir tufandı şimdi. Gün zemheri, şafak grup, bir caddede durup, haykırırken hicranını, kimsecikler duymadı isyanını. Ve sustu kadın. Susmak mezar taşının işiydi oysa. Ve yüreğinden damlarken kaldırıma umutları, gün gamze gamze akıyordu avuçlarından. Çaresizliği damlıyordu saç uçlarından.